Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz kocaman bir paketi açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak? Kedi. Burada konuşuyorlar bunlar, neyse. Kedi yazdım. Niye bilmiyorum.
Dedi yaptım. Ben gidiyorum.
Evet, açtım. Hadi bakalım ne çıkacak içinden. Hemen.
Tutuma. Tutuma gitti.
Evet ablacığım, ne çıkacak acaba?
Evet, gitti.
Açtım. İçinden İlk önce ben şu tırnaklar var. Bunları takayım hemen ben. Sonra bakalım başka neler çıkacak. Size de vereyim mi çıkanlardan?
Evet, bana da.
Bunları ben takacağım. Size başka bir şey vereceğim. Çıkarsa tamam.
Bana da bu.
Tamam ablam, sana da takarız sonra. Sen çok mu istiyordun?
Tutuyorum.
Tamam. Ben ilk önce yapayım. Arkadaşlara video çekeyim.
Gidiyor.
Bu da böyle arkadaşlar. Sonra işte böyle tırnaklarım.
Evet.
Şimdi içine bakıyorum.
E ben gelmeyeyim mi?
İşte sakız çıktı arkadaşlar şöyle. Bunu açalım. Hemen kardeşlerime vereceğim bundan. Gelin bakalım sakız. Hemen bunu açayım.
Geldim. At, at.
Şöyle sakızımı çıkarıyorum poşetten.
Tut, tut, tut.
Evet, çöplerimizi de kenara koyalım arkadaşlar. Şimdi şuradan keseyim hemen. Kim turuncu top ister?
Yasemin.
Yasemin'e veriyorum. Hemen göstereyim arkadaşlar size de.
Uy.
Durun şu makası bırakalım.
<laughs> Uy dedi abla.
Evet, oy dedi Yasemin. Bu kadar bakın. İşte tırnak. Neyse. Devam edelim. Turuncu top şeker. Ya, gel Yasemin. Yasemin'in ağzına verdim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kırmızı var.
Ben.
Kırmızı da Nebi istiyormuş. Şöyle. Aç ağzını. İşte bunlar da kalsın arkadaşlar şöyle. Daha bir sürü bakın içi. Daha bir sürü var. Dolu içi şöyle. Sonra şunu da devam edeyim. Küçük Prens kitabı. Çok güzel. Bunu da koyalım. Şöyle. Bunu okuyanlar varsa yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar. Şimdi içinden başka bir şey kapatıyorum gözümü. Bakın.
İki tane şey geldi ama bu geldi. Bunu bırakalım. Bunu arkadaşlarınız için hediye olarak bu mesela bu paketi hazırlayabilirsiniz. İçinden şöyle şeyler çıktı. Açalım. Makası.
Arkadaşlar şimdi size müzik yapacağım.
Yap bakayım. Tam yeterli müzik. Kons- Burada konser geçirdik arkadaşlar. Konserin için teşekkürler Nebi. Ne demek desene.
Ne demek?
Neyse şu kolumu da düzeltmiş. Bir videoda zaten bir şey olmazsa şaşırım. Her şey bir şey oluyor. Böyle içinden şekerli kitap ayrı çıktı. Bütün hepsini en son size göstereceğim. Tırnaklarımın poşetlerini mesela şuraya koyayım. Falan. Çünkü ben temizim.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Şu an gece.
Evet arka bakın. Şimdi içinden şöyle bir kalem çıktı böyle bunun. Şeyi bakayım yazayım bir koluma. Neyse arkadaşlar. Bu işte böyle tırtıklı ucu şöyle.
Klimamız da açık.
Tırtıklı yazıyor.
Oy. <laughs>
Şimdi böyle.
Oy.
Sonra içinden bakın göstereyim.
Ya bu bende kalmış ya.
İçinden bir sürü şöyle
Paltonun bezinde kalmıştı.
tükenmez
Ben banyo yapacaktım diye çıkardım.
şöyle kalem çıkıyor. Bunları da kenara koyuyorum.
Bıraktım rafına.
Bakayım kaç paket var? İki paket gibi bir şey var galiba şimdi. Karıştırıyorum hangisi gelirse. Aa, tokalar. Şşş. Şimdi makasla
Bam, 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 bam.
yine şunu keseyim ben. Şöyle. Çıkmıyor değil mi? Şu an bazıları şikayetleniyordur bana. Heyecanlanıyorum. Neyse. Şöyle tokalar var bakın. Şimdi de şöyle tatlı. Böyle. Benim o sırada arkadaki tipsizlik. Neyse. Son bir ürünümüz kalmış. Kaç ürün çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı ürün çıktı. Bu yedi, yedinci ürün. Ve son. Şşş.
Neyse. Bunu A S M R yapacağım. Evet arkadaşlar. Ne bir yapma lütfen.
Üfle.
Bunu şeyde görmüştüm arkadaşlar. Neydi? YouTube'da görmüştüm bunu.
Kaç tane kalmış?
Son bir tane kaldı. Bak bu.
Bir, iki,
Sakızı sayıyor arkadaşlar. Çünkü onu yiyecek.
üç,
İyi. Ey. Makası bir tutamadım şu tırnaklardan.
dört.
Çıkar. Şu bakın ikide bir dolaşıyor şuraya. Heh, dolaşmadı. Çok mutlu oldum.
Çekeyim mi?
Çek. Çek bebek seni çek. Yeni aldığımız pijamanın şurası hep düşüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu an kameraya bakıyorum ama yana bakıyor sanıyorsunuz. Ben şu an kameraya bakıyorum.
Bu ne? Yasemin de burada cebelleşiyor arkadaşlar. Kenara kay hadi. Ben nasıl video çekiyorum? Hayır. Sakızı aldı kaçtı. Neyse ne bir sus. Diğer squishy'yi geçelim. Diğer getirip geliyorum. Evet arkadaşlar.
Kısa bir süre gittik ama olsun.
Evet şöyle.
Vereyim mi?
Bakın bu çok iyi bakın. Bir de bunun tırnaksız bir sıkayım. Bakın. Bunu ben yapılışını da çekeceğim arkadaşlar.
Aha de. Yuttun mu? Ya bu ne ya?
Şişiyor. Tam squishy.
Bu ne?
Bunlar pek öyle olmasa da.
Bilmiyor bu.
<gasps> Patladı.
Bebek bebek.
Bu da şişiyor da yani tam değil.
Vereyim mi? Bebek. Şunu çöpe atayım.
Yapılışını ben size çekeceğim. Bu en güzeli.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Şişiyor hemen. Şu an ışık çok iyi bu arada. Işık düzenini göstereceğim size. Ya da göstermiyorum çünkü düşüyor arkadaşlar bakın. Işık düzeni. Telefonu koydum arkasına. Neyse içinden çıkanlar bu kadardı canlar. Buraya tırnaklarımızı hemen yerleştirelim.
Hadi bakalım.
Ay takamadım. Niye takamadım anlamadım. Ah. Ben sakarım biliyor musunuz? Çok sakarım. Böyle. Şöyle gösteriyorlar ya. Ben YouTuber olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Olabiliyor muyum?
Hı hı.
Olamıyorum işte arkadaşlar.
Ablam her gün üzülüyor. Abone olmadığınız, like atmadığınız için ağlıyor. O yüzden like atıp abone olun, yapıştırın.
Evet arkadaşlar, beyinleri yapıştı. Şu an benim on dakikam gitti. Videoya. Neyse, çıkanlar içinden şu kocaman paketin bakın kaç?
Bili bili.
Bir iki karışlık paketin içinde tırnaklar çıktı. İçine koyuyorum hepsini. Sakızı getirin, bitti mi?
Orada yanında iki tane var.
Şey, sakız vardı, bunu hiç etmişler. Hepsi böyle paketliydi arkadaşlar. Sonra içinden bir adet sıkış çıktı şu. Ama ben bununla getirdim.
Abla deprem oluyor. Ama öyle.
Ne bir deprem olmuyor. Ödüm patlattın.
Kalk ya yer.
Dört adet şöyle normal kalem çıktı.
İttireceğim seni. İttir beni hadi.
Tükenmez. Bir tane şöyle şu uçlu
İttir beni. <laughs>
kalem çıktı.
Bili.
Bu arada arkadaşlar en sonunda size bir şey söyleyeceğim. Çok iyi.
Aa.
Ha ha ha.
Ağzına al onu.
Şöyle bir tane ayraç var. Kitap ayracı. Çok süslü.
Kalk ayağa bakalım.
Bir sürü kitap ayracı yapıyorum da şimdi bunu koydum. Böyle tokalar var.
Resim bu senin Adem.
Evet. Şöyle ışık. Şöyle.
Al. Kız.
Bir tane Küçük Prens kitabı.
Al.
Neyse.
Orada kal.
Squishy'ydi. İki tane değildi bu arada, bir taneydi. Basit. Ve gerisi bitti bu kadar. Bu arada çok ağır ama. İçinde sanki on bir on iki şey var. Bu arada arkadaşlar yarın ne bir sünnet olacak. Bilmiyorum, onun videosunu da çekebilirim kendi telefonumdan.
Al. Al sakız.
Biraz bulanık çıkacak.
Bak ben yarın vermem ha.
Çünkü benim telefonum bulanık.
Başka yok.
Yani bilmiyorum, bulanık. Öyle. Herkese o zaman görüşürüz.
<laughs> Yeter.
Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın herkese. Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın Spiderman.